Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir video ile beraberiz sizlerle. Fakat videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar çok videolarımızı beğenip ne kadar çok ee, like atarsanız biz de o kadar çok mutlu oluyoruz ve video çekiyoruz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? Bildiğiniz gibi kuşları, bu kuşlarımızı burada yaklaşık bir on on bir tane yavru kuşumuz var. Yalan da söylemeyeyim yani, o kadar bir şey işte. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. üç tane de o tarafta var, on bir tane doğru. Bu kuşlarımızı bildiğiniz gibi ee, kanatlarını bantlayıp yere alıştırmıştık, yuvaya alıştırmıştık, hedefe alıştırmıştık ve e, uçurmaya başlamıştık. Kuşlarımızı toplu uçuruyoruz. Bunlar daha yavrular. Şimdi artık toplu uçurmayı bırakıp e, gruplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü çoğu e, taklayı söktü gördüğüm kadarıyla. Şimdi bunları gruplayacağız. Grup grup, yani sayılarını azaltacağız. Şimdi bu dokuz taneyi toplu uçuruyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar toplu uçurmak e, faydalı, ne kadar zararlı artık orasını tartışılır. Fakat kuş dediğiniz oyun kuşu e, tek uçurulur aslında ama belli bir zamandan sonra. O yüzden biz de artık e, sayılarını azaltacağız, gruplayacağız. Yalnız gruplama yaparken dikkat edeceğimiz bazı hususlar var. Hani birbirine e, denk kuşları gruplayacağız arkadaşlar. Nasıl yani birbirine denk? İşte iyi uçan, işte takla çeviren, ne bileyim bel kıran kuşlar. Yani aynı e, standartlarda, aynı becerilerde kuşları uçuracağız arkadaşlar. Yani o yüzden e, onları da böyle bir deneme yanılma yoluyla görüp öğreneceğiz. Şimdi e, ben birkaç tanesini gözlemledim. Mesela şurada, gerçi kuşlarımız da çok tüylü arkadaşlar ya. Yani şimdi normal tüy zamanı çok tüydeler ama yani yine de uçuruyoruz. Bunlar çok yavru olduğu için. Yani büyük işte oyunlu hazır kuşları tüydeyken uçurmamak lazım. Şimdi burada birkaç tanesini ben biliyorum. Mesela şu e, dumanlı var. O taklayı çevirdi. Rahat atıyor. Şu miskimiz taklayı rahat atıyor. Bir de şu susamimiz taklayı rahat atıyor. Bir de beyazlardan bir tane var ama beyazlarımızı işte bilmediğimiz için. Şimdi ben onları şöyle kalemle bir işaretleyeceğim arkadaşlar. Ona göre bir salacağım. Şimdi ilk üçlü grubumuzu Susami, Miski, bir de beyazlardan birini yapacağım ama şimdi artık onu şansa kaldıracağım. Onu da bir işaretleyeceğim başta. Şu biraz hoşuma gidiyor. Yani hoşuma gidiyor desem de bunun tüyü biraz daha az tüyde. Onu deneyeceğim. Niye? Çünkü bu iki beyazdan bir tanesi büyük yani. Bir yumurta büyük onlardan. Yani bir on gün daha büyük olması lazım. O da şu tahmin ediyorum. Yani beyazlar birbirine benzediği için de bir şey diyemeyeceğim. Şimdi ben şunu bir işaretleyeyim bakayım. Kalemle. Şimdi beyazı işaretledim arkadaşlar. Kanadına şöyle bir ufak bir kalemle. Gördüğünüz gibi. Şimdi salalım bakalım. O beyazımız mı atıyor, oynuyor yoksa öbürleri mi anlayacağız. Şimdi şu miskimizi, şu susamimiz, bir de şu beyazı, sen değil. Bir de şu beyazımızı. Evet arkadaşlar, üç tane saldık. Şimdi göreceğiz, bakacağız. Ne hareketler yapıyorlar. O beyazımız değil herhalde. Ama havada da çok da rüzgar var arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi. Yakına gelebilseler. Evet. Bakın. O be, o beyaz mı acaba? Yok ya, o çok fazla atıyor o beyaz. Komşunun, bizim İbo abinin beyaz olması lazım. Bizim beyazımız o beyaz bel kırıyor. Evet. Şimdi bunları böyle takip edeceğiz. Bakacağız. Birbirine denk mi? Rahat uçabiliyorlar mı? Şimdi onları ben bir gözlemleyeceğim arkadaşlar. Sonra başka bir üçlü grup yapacağız. Şimdi onlar böyle uçsunlar. Ben bir gözleyeyim. Bakın Susami veya Miski atıyor orada. Güzel atıyor. Bakayım bir gözlemleyeceğim. Ona göre gruplandırmayı sonra daha sonra daha sağlam bir şekilde yapacağız. Ama dediğim gibi bakın Miski atıyor yani. Bakın bayağı bir kafa kaldırıyor. Susamimiz atıyor mu? Yok, Susamimiz de atmadı. Neyse ben böyle bir takip edeyim arkadaşlar. Ona göre öbür üçlü grubu da kaldıracağız. Evet arkadaşlar, bu grubumuz kondu. Bu grubumuzda arkadaşlar bakın ben Miski'yi oynuyor dedim ama Susami daha iyi oynuyormuş. Beyaz da daha belde arkadaşlar. Susamimiz o ikiliden çok daha iyi durumda. Bakın işte böyle gözlemlemek çok iyi. Ya bildiğiniz gibi bizim de pek vaktimiz yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir üç, üçlü daha salacağız.
Bakın şurada beyazımızı işaretledim. Öbür beyazımızın kanadını işaretlemiştim. Bunun kafasını işaretledim. Şimdi şu susami, şu dumanlı, bir de şu işaretle beyazımızı salacağız. Bakalım. Neyse o dumanlımız uçmadı. Onun yerine bize bu beyazımızı salacağız. Heh, kalktı. Bakın. Oo, bu beyazımız iyi. Çünkü biliyorum bir tane beyazlardan biri bayağı bir çeviriyordu. Bakın. Bu beyazımız iyi çeviriyor. Yani kopar, şey yaparken kuyruklarını kopardım işaretlemeye çalışırken. O susamimiz de iyi geldi arkadaşlar. Evet. O da çeviriyor taklayı. Hani bu şekilde hem kuşlarınızı görebilirsiniz hem de hani neler yaptığını bilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ben miskiyi çeviriyor zannediyordum. Aslında susami olan çeviriyormuş. Rüzgar da çok var arkadaşlar. Kuşları savuruyor. Bakın dumanlımız da atıyor. Bakın. Beyazımız da iyi atıyor arkadaşlar. Bak mesela o beyazın e, grubu buradaki susami. Rüzgar çok savuruyor arkadaşlar. Çok arkaya gidiyorlar. Heh, buradan da göremiyoruz. Ha, geldiler. Bakın. Beyazımız gayet iyi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yani beyaz bu gruba biraz fazla. Gerçi dumanlının son üçte olması lazım ama taklayı çeviriyor büyük bir ihtimal. Öbür susami nasıl? O beyaz çok oynuyor arkadaşlar. Beyaz çok oynuyor. Böyle rüzgara gelemez yani o beyaz. Susamilere bakalım. Dumanlı attı. Susami. Rüzgar çok basıyor arkadaşlar. Bu da atıyordu ama.
Bakın beyaz çok iyi atıyor arkadaşlar. Beyaz iyi yani. Beyaz da bu grubun üstünde. Ne yapacağız o zaman? Susami ile bu kafası işaretli beyazı bir grup yapacağız. Tabi bu rüzgar bizi bayağı bir engelledi ama olsun. Hani hiç olmasa görüyoruz yani arkadaşlar. Tamam, bunlar da uçsun bakalım. Bunları da az çok röntgenini, filmini çektik bunların. Öbür grup nasıl olacak? Öbür gruba bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci grubumuz da kondu. İkinci grubumuzda kafası işaretli beyazımız grubun çok çok üstünde arkadaşlar. Onun öbür gruptan dengi susami olacak. Şimdi ne kaldı? Sabuni, susami, beyaz. Bir grubumuz daha kaldı. Bunları da bir uçurursak komple açalım. Evet, başka bir susami, sabuni, bir de beyaz. Bir üç grup kaldı. Onları da bir çıkartalım. Hadi hayvan. Tamam. Şimdi bunlar kaldı. Bunlarda var mı hareketli olan? Susami çıt çıt çat bel yaptı. Sabuni atıyor. Ama yavaş atıyor. Evet, sabuni güzel kafa kaldırıyor arkadaşlar. Bakın. Evet, başka kuşlar da geldi. İbo abi de uçurdu kuşları. Bu susami ne yapıyor? Yok, onda da bir şey yok. O susami'de de bir şey yok. Burada da sabuni iyi bu grupta da. Bakalım. Beyaza bakalım. Beyaz nasıl yapacak?
Ya bu beyaz. Beyazda da bir şey yok yani arkadaşlar. Bakın burada da bir tek sabuni var yani. Beyaz konlu bile. Bu grupta da sabuni birinci çıktı. Yani taklayı çevirmiş sökmüş yani. Ama bir susami ile kafası beyaz, kafası işaretli beyaz kadar oynamıyor yani. Bu gruptadan, ilk gruptadan miskiyle beyaz iyi değildi. Tamam arkadaşlar, yani gruplarımızı ayırdık sayılır. Bakın. Sabuni yapacak yani bir şeyler. Hani bu üç taneyi kafası işaretli beyaz, susami, bir de bu sabuniyi artık yani üçünden ayrı uçurmamız lazım. Ondan sonra dumanlı, miski, bir de şu susamiyi de ayrı uçursak onlar tek tük atıyorlar taklayı. Hani tamam yani bu bize iyi bir fikir verdi arkadaşlar. Hani şu beyazla susami bunların çok çok üstünde arkadaşlar. Onun da nedenini de ben biliyorum. Nedeni ne? Çünkü onlardan büyük. Çünkü o susami, miski, bir de beyaz öbür kuşlardan bir on on beş gün daha büyük olması lazım. Tabii on on beş gün daha onlardan büyük arkadaşlar. İyi, tamam. Yani artık böyle gruplar halinde uçuracağız. Yani öbürlerini belki gruplamasak bile olur ama bu e, susami ile şey, kafası işaretli beyazımız var. Bunları artık o gruplardan ayırmamız lazım. Çünkü beyazımız bayağı artık konarken falan da atmaya başlamış. Böyle işaretlediğimiz iyi oldu. Artık yani bu uçururken öbür daha iyi olan kuşları ayırt etmek de çok iyi olacak. Yani faydası böyle yani arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Yani vakit zaman meselesi. Bizim pek vaktimiz yok. Acelemiz de yok aslında. Zaten kuşlar da tüyde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fazla da zorlamaya gelmez. Hatta beyazımızı yakalarken kana, e, kuyrukları elimde kaldı hayvanın. Yani bu böyle. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var. Oradan sorularınızı cevaplıyoruz arkadaşlar. Tatar Sedat otuz dört diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.